Duydun mu sesi?
Aşağıdan geldi zar. O elindeki ne?
Haydar, Haydarsız inilmez ki şimdi Allah korusun. Dolaptan söktüm bir şey olmasın yani.
Senin elindeki ne damat?
Islak havlu. Tuvaletteydim de elimdeki imkanlarla bunu yapabildim. Ama bu havlu benim elimde bir silaha dönüşebilir. Yatılı okudum ben baba. Bak şimdi.
Geliyorlar, ne yapacağız?
Çalışma.
Manyak mısın ya?
Teoriyi pratiğe çeviriyorum babamı ispatlamak için.
Benim asabımı bozma. Odana dön. Katta kal. Kadınlara sahip çık. Hadi yürü.
Sesimiz duyulmasın diye. Ne yapacağız diyorum.
Bilmiyorum. Kaç kurtar kendini ya.
Nasıl?
Bana ne?
Ver, ver şunları. Salona git, salona.
Baba bir dur ya. Tamam yürü. Dur dur, acele etme dur.
Aman diyeyim ya. Oğlum benim ateş.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum bu saatte burada? Neydi o gürültü?
Ya efendim ben susamıştım da mutfağa indim. Korkuttun beni ya.
Su iç.
Uyku sersemi. Vazoyu kırdım. Ama merak etmeyin. Toparladım, her şeyi çöpe attım. Ben yarın telafi ederim. Hiç merak etmeyin. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Benim yani. Hiç merak etmeyin. Odalarınıza gidip rahat rahat uyuyabilirsiniz.
Ne bağırıyorsun oğlum sen?
Karım, karım yukarıda. Yani endişelenmiştir diye yüksek sesle söyleyeyim dedim de içi rahat etsin.
Senin yanağına ne oldu öyle tutuyorsun ki yanağını mı kestin?
<laughs> Şey, <laughs> kulağıma su kaçmış da <laughs> onu bir türlü çıkaramadım.
Şöyle yap, şöyle zıpla böyle, böyle yap.
Harika, harika fikir. Şöyle. <laughs> O zaman iyi geceler.
Bağırma oğlum, bağırma.
Tamam.
Bağırma. Bizi buluyor abi. Parasını mı verdik acaba? Anlamıyorum ki ben. Hayret bir şey ya.
Sen, sen ne yapıyorsun ya bu saatte ayakta? Gidip yatsana.
Deli gibi bağırıyorsun. Ne oldu aşağıda?
Halloldu, halloldu. Bir sıkıntı yok. Hadi git yat sen.
Sen bir bak bakayım bana.
Hı.
Gel gel. Oha!
Bağırma, bağırma. Duyacaklar şimdi.
Ha. Ayşe'ne yazdın değil mi? Kız da çaktı tabii tokadı.
Yazmak mı? Ne kadar kaba bir tabir. Ama yine de bu evdeki kadınların ciddi bir öfke kontrolü sorunu olduğu kesin.
Halan geldiğinde Ayşe'nin peşinden gittiğini gördüm Ateş.
Yasemin'cim, o seni hiç ilgilendirmez. Orası benim özel hayatım.
Oğlum, o kız senin gibi bir zengin artığına bakmaz. Zengin olsan hiç bakmaz. O kız Mars, sen dünyasın. Ulaşmam bile üç yüz gün. Hadi ulaştın diyelim. Oranın atmosferi sana uymaz. Yaşayamazsın.
Anlaşılan sen hiç Yeşilçam filmi izlememişsin. Turist Ömer Atılgan'la uzaya çıktıysa ben de o ulaşamayacağımı iddia ettiğin Mars'ı öyle ya da böyle fethederim. Benim adım Ateş Avcı. Tamam. Param pulum olmasa da kafaya taktığım kızı eninde sonunda elde ederim. Bugüne kadar hiç sekmedi.
Hmm, gördük bu akşam. Ateş, senin yüzünden ben de sokakta kalacağım. Topla kendini.
Hiç merak etme Yasemin'cim. Kitabına uygun yaparım. Sokakta falan da kalmayız. Tamam. Hadi sen git yat artık. Hadi Yasemin. Hadi Allah rahatlık versin Yasemin. Hadi canım iyi geceler. Bak gözünden uyku akıyor.
Görürsün sen ukala dümbeleyi. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum yarın. Hayatının şokunu yaşa bakalım ne yapacaksın.
Ya gerçek aşksan?